Telefonunuzu şarjda unutuyorsanız dikkat. Bu ciddi sonuçlar doğurabilir. Birinci neden, pil ömrü kısalır. Uzun süre şarjda kalan bataryalar yüzde yirmiye kadar daha hızlı yıpranır. İkinci neden, aşırı ısınma riski. Şarjda unutulan telefonlar ısınarak hem pile zarar verir, hem de yangın riski artırır. Üçüncü neden, elektrik faturası artabilir. Şarjda kalan cihazlar farkında olmadan elektrik tüketmeye devam eder. Dördüncü neden, patlama ve yangın tehlikesi. Kalitesiz şarj aletleri ve aşırı ısınma sonucu patlama ya da yangın riski oluşabilir. Beşinci neden, performans düşer. Bataryası yıpranan telefonlar zamanla daha yavaş çalışmaya başlar. Altıncı neden, cihazın donanımı zarar görebilir. Uzun süreli ısınma, ekran, anakart ve diğer iç donanımlara kalıcı zarar verebilir. Telefonunuzu şarjdan zamanında çıkarın. Hem cihazınızı hem kendinizi koruyun. Beğen ve paylaş, herkes bilsin.